Ya.
E,
Amına kodum kodaşı şey yaptı ya. Çıkartma yaptı. Vallahi bütün Türkiye'nin başına geçti vallahi.
Kenan Evren değil mi? Alaşehirli mi o?
Demirel miydi o zaman? Demirel vardı o zaman, Demirel. Demirel vardı oğlum, Demirel.
E bu FETÖ'cülerin yaptıkları ne oldu? Hani bombaladılar ya.
Ha, biliyorum.
O ne oldu dede?
Biliyorum, biliyorum oğlum. Bilmem mi ne?
E,
Kenan Evren falan. Şey, Kenan de ettirdin. Deyince ki onu falan çok aradılar ama Allah olsun, Cenab-ı Allah kurtardılar yani. O, ha, o uçakla şeyden Türkiye'ye geldi de yine millet yani çok destek verdiler ona.
Tayyip Erdoğan değil mi?
Yani bu adam gibi çıkmaz.
Evet.
Bak, benim bildiğim ilk adam ama Turgut Özal onu saymadı.
Evet.
Turgut Özal'a silah attılar da Allah'ın verdiği canı diyor.
Allah alırdı.
Allah alır dedi yani ele acar adam da.
Ya. İki adam. Biri kim? Menderes mi?
Ha, Menderes. Ulan o bak şuna gidim, tövbe tövbe. O amına kodum. Oraya bir ateş açacaksın şeye.
Nerede de?
Hani ya. Menderes'in memleketi o, o, orada Halk Partisi kazandı lan amına kodum.
Aydın'a.
Efe
Görüyor musun? Bizim Manisa'da da o kazandı ya dede. Manisa'yı görmedin mi sen?
nerede?
Manisa'da da CHP kazandı ya. Halk Partisi.
Puh, amına koyayım.
Koca Manisa ilk defa CHP kazandı.
Ama Mansi şey kazanıyordu evvelden ya lan.
Cengiz Ergün, MHP AK Parti kaybetti ikisi de.
Ya, şeyin yanında ne dayı Met konuşuyor ya.
Bahçeli'nin adamı.
Adını da bilemiyorum nedir ya.
Bahçeli, Devlet Bahçeli.
Heh, Devlet Bahçeli. Güzel adam vallahi bak. Öyle aşırı değil öyle. Hmm, dayı dayı konuşuyor vallahi.
Ah ya.
Bu adam vallahi üç seferdir aldanma yani, yazıklar olsun bu millete. Kim bak ya bak Kılıçdaroğlu neler satacak neler bir tane kazan seçimde nasıl olsa millet ona açacak herhalde. Ben diyorum ben kalk.